Bismillahirrahmanirrahim. Bulut ile ilgili ayet mealleri. Bakara suresi elli yedi, yüz altmış dört ve iki yüz onuncu ayetler. Üzerinizi bulutlarla gölgelendirmiş ve size kudret helvası ile bıldırcın eti indirmiştik. Size verdiğimiz rızıkların temiz ve helal olanlarından yiyiniz demiştik. Onlar bu nimetleri hiçe sayarak bize bir zarar veremediler. Fakat böylelikle sadece kendilerine zulmediyorlardı. Göklerin ve yerin yaratılışında, geceyle gündüzün birbiri ardınca gelişinde, insanlara faydalı şeyler taşıyarak denizde akıp giden gemilerde, Allah'ın gökten indirip de kendisiyle ölümünden sonra yeryüzüne dirilttiği ve üzerinde dolaşan her türlü canlıyı yaydığı yağmurda, gökle yer arasında emre hazır bekleyen rüzgarları ve bulutları farklı yönlerde evirip çevirmesinde aklını kullanan bir topluluk için elbette Allah'ın varlığını ve birliğini gösteren deliller vardır. Yoksa İslam'a girmeyen bu akılsızlar Allah'ın meleklerle birlikte bulutların gölgeleri arasından çıkıp yanlarına gelmesini ve böylece defterlerinin dürülmesini mi bekliyorlar? Zaten sonunda bütün işler Allah'a dönecektir. Araf suresi elli yedi ve yüz altmışıncı ayetler. O Allah ki rüzgarları rahmetinin öncesinde müjdeci olarak gönderir. Nihayet bu rüzgarlar yağmur yüklü bulutları pek hafifmişçesine kaldırıp yüklendiği zaman biz onu kuruyup ölmüş bir memlekete sevk ederiz. Böylece oraya su indirir de onunla her çeşit ürünü çıkarırız. İşte biz ölüleri de kabirlerinden böyle çıkaracağız. Umulur ki düşünüp ders alırsınız. Biz İsrailoğullarını Yakup'un on iki oğlundan türeyen oymaklar halinde on iki kabileye ayırdık. Çölde susuz kalıp da kavmi Musa'dan su isteyince ona asanla taşa vur diye vahyettik. O da vurur vurmaz taştan on iki pınar birden fışkırıverdi. Böylece her kabile su alacağı yeri öğrendi. Yine çöl sıcağında üzerlerine bulutu gölge yaptık. Kendilerine kudret helvası ile bıldırcın eti ikram ettik. Size verdiğimiz temiz ve helal rızıklardan yiyin dedik. Onlar bu nimetleri hiçe saymakla aslında bize bir zarar veremediler fakat böylelikle sadece kendilerine zulmediyorlardı. Ra'd suresi on ikinci ayet. Size şimşeği hem korku verecek hem de bereketli yağmurların müjdecisi olarak ümide sevk edecek şekilde gösteren ve yağmur yüklü ağır bulutları meydana getiren O'dur. Nur suresi kırk ve kırk üçüncü ayetler. Yahut o kafirlerin duygu, düşünce ve davranışları engin bir denizdeki yoğun karanlıklar gibidir. Öyle bir deniz ki onu dalga üstüne dalga kaplıyor, üstünde de bir bulut, birbiri üstünde karanlıklar. Öyle ki insan elini çıkarıp uzatsa neredeyse kendi elini dahi göremez. Allah bir kimseye nur vermemişse artık onun nurdan bir nasibi yoktur. Görmez misin ki Allah bulutları sevk ediyor, sonra açıklarını giderip onları bir araya getiriyor, sonra onları üst üste yığıp sıkıştırıyor. Bir de görürsün ki bunların arasından yağmur çıkıyor.
O gökten oradaki dağlar büyüklüğünde bulutlardan dolu indiriyor da onunla dilediğini vuruyor. Dilediğinden de onu öteye çeviriyor. O bulutlara çakan şimşeğin parıltısı ise neredeyse gözleri alıverecek. Furkan suresi yirmi beşinci ayet. O gün gökyüzü beyaz bulutlar halinde yarılacak ve her taraftan melekler birbiri ardınca yeryüzüne indirilecektir. Neml suresi seksen sekizinci ayet. Dağları görür, onları hareketsiz yerlerinde donmuş sanırsın. Halbuki onlar bulutların yürümesi gibi geçer giderler. Bu her şeyi sağlam ve mükemmel yapan Allah'ın sanatıdır. Şüphesiz o yaptığınız her şeyi en iyi bilendir. Rum suresi kırk sekizinci ayet. Allah odur ki rüzgarları gönderir. O rüzgarlar da bulutları kaldırır. Sonra Allah o bulutları gökte dilediği gibi yayar ve parça parça dağıtır. Derken bulutların arasından yağmurun boşaldığını görürsün. Allah o yağmuru dilediği kullarına ulaştırınca onlar hemen sevinir, yüzleri gülüverir. Fatır suresi dokuzuncu ayet. Allah odur ki rüzgarları gönderir, onlar da bulutları harekete geçirir. Derken biz o bulutları ölü bir beldeye sevk ederiz de ölmüş olan toprakları bulutlardan inen yağmurlarla diriltiriz. Ölülerin diriltilmesi de işte böyledir. Ahkaf suresi yirmi dördüncü ayet. Derken azabın simsiyah bir bulut şeklinde belirip vadilerine doğru yöneldiğini görünce bu bize yağmur yağdıracak bir bulut dediler. Hayır, bu bir an önce gelmesini bekleyip durduğunuz cezadır. İçinde can yakıcı azap taşıyan bir rüzgardır. Tur suresi kırk dördüncü ayet. Onlar kendilerini helak etmek üzere gökten bir parçanın üzerlerine düşmekte olduğunu görseler bile inatlarından bu üst üste kümelenmiş bir bulut yığını derler. Vakıa suresi altmış dokuzuncu ayet. Onu bulutlardan siz mi indiriyorsunuz yoksa onu indiren biz miyiz? Azim olan Allah doğru söyledi.